O yardım yeri vardı ya.
Bak benim orada poşetim var. Gömlek var içinde. Aşağıda.
Adım Abdülkadir Gülşen, Dilek Eğitim Derneği Başkanıyım. Gazze için bu ikinci kermesimiz oluyor. Şüphesiz ki Gazze 2027 Ekim'den beri dünya Müslümanlarına bir uyanış nasip eyledi. Bu uyanışla dünya Müslümanları Gazze için seferberlik yoluna girdiler. Bu seferberlik, kermes, yardım faaliyetlerinde Türkiye halkı olarak büyük yardımlarda bulunuldu. Allah hepsinden razı olsun. İşte biz de Dilek'te, Dilek Mahallesi'nde Gazze'li kardeşlerimizin yarasına bir nebze olsun merhem olmak için bu kermesimizi de düzenledik. Bu kermese katkı sağlayan bütün kardeşlerimizden, abilerimizden, bacılarımızdan Allah razı olsun diyoruz. Bu kermesimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Elbette ki bu kermesler Gazze'ye sahip çıkma şeyinde artık belli bir noktaya geldiği zaman kermesler bir vesiledir ama bunun yanı sıra pratik şeyler gerekiyor. Yardım faaliyetlerinden öte bugün İsrail Gazze'ye karşı soykırımını devam ettiriyor. Anlaşmalarını çiğniyor. Anlaşmada sadık kalmıyor. Sadık bir şey değil, sahtekar, adi, aşağılık bir millet olduğu için onlara bir isim şey yapamıyoruz. Yani isim bulamıyoruz. O kadar aşağılık bir varlık ki ne yapıyorlar? Anlaşmalarına hiçbirine sadık kalmıyorlar.
Ne var?
Erdem, Dilek Eğitim Derneği yöneticisiyim. Ekim ayından, 7 Ekim'den itibaren Gazze'de yapılan katliama karşı Dilek halkı olarak o Gazze'deki kardeşlerimiz için kermes düzenledik. İnşallah o kardeşlerimize bir merhem oluruz.
Gazze'deki Müslümanlara, mazlumlara Allah yardım etsin. Aynı durum Türkiye'de olsa bu kadar ülkemizin etrafında bulunan devletler acaba bize aynı muameleyi gösterirler mi?
Müslümanlara yardımcı olsun. Doğu Türkistan, Gazze, ondan sonra dünyanın neresinde Müslümanlar eziliyorsa Allah yardımcılar olsun. Bizim bizden başka dostumuz yokturdur. Bizim dostumuz Allah'tır ve onun Resuludur ve namazını kılan ve zekatını veren müminlerdir. Kim onları dost verirse onlar da galip gelecektir.
Dursun dursun. Yok, göremedim işte.
Ne var?
7, 8.